Pardon, bir sıkıntı var galiba.
İş akdiniz feshedildi Nergis Hanım.
Nasıl yani?
Eşyalarınızı almanız için sizi yan kapıdan alacağım.
Ah, Nergis. Seni işten çıkartmışlar, programı da yayından kaldırmışlar.
Bize ödül vermeleri lazım ya. Bu neyin cezası?
Nergis Hanım. Nergis Hanım.
Nereden çıktı bu işten çıkarılma?
Dün geceki görüntüler yüzünden sabaha kadar telefonum susmadı. Üzgünüm ama bu kararı vermek zorundaydım.
İşten çıkarılmamı babam mı istedi?
Hayır Nergis. Ben bu kanalı ayakta tutmak zorundaydım. Yönetici olarak görevimi yaptım.
Anlaşıldı. Bence siz babamın telefonunu açın. Kendisine cevap verilmediğinde çok sinirlenir. Beste?
İstifa ettim.
Saçmalama Beste, ne istifası?
Bize iş mi yok Nergis? Şu an Türkiye'nin en çok reyting alan televizyon programını biz yapıyoruz.
Yok artık Taner, sen de mi?
Bir sen eksiktin.
Nergis abla, senin olmadığın kanalda ben de çalışmam. Çünkü biz ayrılmaz bir ekibiz. Değil mi Besteciğim?
Bestecim mi?
Evet, Cim.
Ya bu niye sana sürekli abla diyor da bana bestecim diyor?
Ben çok bunaldım. Gidelim mi buradan? Hadi eve gidelim.
Tamam hadi ben sana kahve yaparım, biraz dertleşiriz, olur mu?
E ben de geliyorum.
Hayrola, sen nereye geliyorsun?
Bak, travmatik bir durum yaşadınız, anladın mı? Hem yani bizim zor zamanlarında birbirimizin yanında olmamız lazım Besteciğim.
Bestecim değil, bana abla diyeceksin, tamam mı? Abla.
Ne oldu Nergis?
Artık bir evimiz yok Beste.
Ne demek bir evimiz yok?
Bayağı yok. Bu sabah evin anahtarını babama fırlattım.
Anahtarı adamın kafasına fırlattın değil mi?
Hayır Taner, kafasına fırlatmadım tabii ki, yere fırlattım.
E bende anahtar var tatlım.
O ev konusu tamamen kapandı Beste.
Yani bana gelin derdim de. Evde beş tane kedi var. Babaannem yaşlı kadın, huysuz. Rahat edemezsiniz.
Evsiz mi kaldık yani şimdi? Aa bak burası çok güzelmiş Nergis.
Hmm, evet. Ama biraz bütçemize göre bir şey bakmamız lazım Besteciğim. Yani en azından işleri yoluna koyana kadar elimizdeki parayı dikkatli kullanmamız lazım.
Kesinlikle haklısın Nergis abla, bence başka bir eve bakalım.
Sana ne oluyor acaba?
Orhan abin geldi bugün.
Gelmiştir. Seviyor sizin yemeklerinizi, burayı.
Yani seviyor da işte yemeden gitti ama. Acil bir işim var dedi. Böyle kalkıp gitti. Öyle işte yani. İçeride.
Orhan abin de yani yıllardır ne bileyim evladım yani tek başına işi zor.
Orhan abim halinden gayet memnun anne bildiğim kadarıyla.
Üzülüyorum oğlum yani kimi kimsesi yok ki yazık.
Sen niye üzülüyorsun?
Fatih, erkek adamın evi de eşi de olacak oğlum.
Sen bu gidişte illa birimize vereceksin ama dur bakalım kabak hangimize patlayacak anne.
Fatih.
Tamam tamam. Hadi ben çıkıyorum.
Tamam akşama geç kalma, yemek vaktinde evde ol.
Tamam sultanım. Görüşürüz teyzelerim. Şuna biraz su verin.
Abla, dün gece konuştun mu? Ne diyor evlilik işine?
Konuştum konuştum da Yeliz'de pek gönlü yok gibi.
Allah'ım şu çocuğun karşısına kendi gibi böyle temiz kalpli bir kız çıkarır inşallah.
Amin. Şuraya soralım bir bence.
Tamam hadi soralım.
Merhaba.
Merhaba. Buyurun.
Kusura bakmayın rahatsız ediyorum ama buralarda kiralık bir ev varmış.
Evet evet var kızım var. Benim evim var.
Aa, sizin eviniz mi? Ha. Bakabilir miyiz?
Biz de şu karşı evde oturuyoruz.
Aa öyle mi?
Evet.
Komşu olduk yani.
Ben gidip kira kontratını getireyim.
Yani hiç acele etmemize gerek yokmuş sanki. Bu evi bizden başka birisi tutar mıydı bilmiyorum.
Yani Besteciğim sıfırdan başlamak gibi düşün bunu. Bu ev bizim için bir başlangıç noktası olacak. Bak ben inanıyorum. Çok güzel olacak her şey.
E hadi gözümüz aydın.
Evet.
Gözü aydın olan biziz Taner'cim. Senin bu konuda bir yerin yok. Hı?
Tamam şimdi şöyle yapıyoruz. Çok işimiz var bizim. Sen eve git eşyaları al. Ee, ben de nakliye şirketini ayarlayayım. Bu arabanın anahtarı.
Onu da alayım tatlım.
Peki tamam. Madem öyle diyorsun, bu bizim için yeni bir başlangıç olsun.
Evet.
O zaman evimizi tuttuk. Şimdi sıra iş bulmaya geldi.
Evet, kendi internet haber sitemizi kuracağız. Derin gündemi de oradan devam ettireceğiz.
Gerçekten mi?
Evet, zaten bizim gündemimiz çok yoğun. Akıncı Beşler Masası, gizli yapı, Akıncı'nın onlarla mücadelesi.
Ablacığım çok güzel. Ben hepsinde seninleyim sonuna kadar ama bu biraz bana fazla. Ben gittim.
Hadi, hadi git Taner'cim. Şöyle düşündüm. Sen internet sitesini tasarlarsın. Ee, yine stüdyodaki gibi rejiyle ilgilenirsin. Biz de Taner'le haber peşinde koşarız.
Tamam. Siteyi kurarım. Orada sıkıntı yok ama yani stüdyoyu nasıl kuracağız Nergis? Şu anda hiçbir ekipmanımız yok.
Rahat ol canım. Bak her şeyi yavaş yavaş yapıyoruz. Kendi kanalımızı kuracağız ve hiç kimse bizi işten çıkaramayacak. Hayatımın arşivi de burada.
Mutfak ne tarafta abla?
Hemen şurada koridorun solunda.
Besteciğim. Bunu nereye koyayım?
Taner'cim şuraya koy. Hadi çok işimiz var bizim.
Bana hala bestecim diyor ya.
Ne var onun içinde?
Ne bileyim bir şeyler var.
Eğer bana bir daha abla demezsen Taner.
Besteciğim ne yapıyorsun ya? Kendine gelir misin birazcık? Yani biz yetişkin insanlarız böyle Besteciğim, Taner'cim.
Öyle mi?
Aha.
Evet, bence de yetişkin insanlarız. Gel buraya.
Allah Allah.
Ne iş?
Abi senin haberin yok mu? Annem evi kiraya vermiş.
Hadi. Meryem Sultan benden ümidi kesmiş demek. Kim taşımış, var mı bilgi?
Vallahi ben de tam olarak bilmiyorum da senin yaşlarına ilk kadın taşımış diye duydum.
Yardıma ihtiyaçları var mıymış, sordun mu?
Yok ya, nakliyeci her şeyi hallediyormuş zaten. Ben teyzemlerin yanına geçiyorum, bir şey diyor musun?
Selam söyle koçum. Tamam. Hadi. Beyza, belli oldu mu?
Ben de bunun için aramıştım. Biz lansman yapılacağı mekana müzisyen arkadaşlarla birlikte gideceğiz. Yani senin gelmene gerek yok.
Sen yine de bana haber ver. Gelirim ben, tamam?
Programı öğreneyim, ona göre sana mesaj atarım.
Tamam canım. Hadi dikkatli ol.
Tamam abicim, merak etme.
Oğlum gel de bir yardım et. Bu koliler çok ağırmış. Oh.
Kolay gelsin dayı.
Sağ olasın.
Yardıma ihtiyaç var mı?
Zahmet olur. Edersen sevinirim.
Ederim.
Çocuklar içeride çalışıyor. Ben de tek başıma kaldıramadım.
Ver abi sen bana.
Al bakalım.
Ver. Ver onu da.
Allah razı olsun senden.
Ver onları da. Ver abi.
Ama ağırdır. Dikkat et.
Ver onu da.
Nasıl? Bunu mu vereyim?
Ver abi.
Al bakayım. Ah. Oh. Hay maşallah.
Pardon. Bunları nereye bırakayım?
Ee, bir saniye geldim. Ha, nasıl yapalım? Şöyle ben size yardım edeyim. Ayağım, ayağım, ayağım.
Aa. Aa.
Par- parmaklarım kırıldı galiba.
Pardon, çok özür dilerim. İstemeyerek oldu. Şurada bir sağlık ocağı var. İstiyorsanız ben sizi götürebilirim.
Yok hayır istemiyorum sağlık ocağı falan. Yeter şimdi.
Nergis? Nergis ne oldu? İyi misin?
İyiyim, iyiyim.
Aa, kim bu?
Fatih ben, ev sahibinizin oğluyum. Bu kolileri ben... Bunları nereye bırakayım istiyorsunuz tam olarak?
Ayağımı bıraktınız zaten az önce.
Ben size daha fazla rahatsızlık vermeyeyim. Tekrardan hoş geldiniz mahallemize.
Vallahi pek hoş bulmadık ama.
İstemeyerek oldu gerçekten. İyi günler.
Aa. Deli mi ne?
Dan dan dan. Ama çok yakışıklı çocuk be. Kabul et.
Ay ayağım çok acıyor. Buz koyabilir miyiz lütfen ayağıma?
Hadi gel hemen buz koyalım.
Efendim Orhan abi.
Aslan sana bir şey soracağım. Şu karga burnunu nereye koydum ben ya? Bulamıyorum.
Abi nereden bileyim ben karga burnunu?
Tamam oğlum sakin.
Kusuruma bakma abi.
Hayırdır ne oldu?
Vallahi hayır mı şer mi orasını zaman gösterecek. Şu Nergis Emiroğlu var ya hani haberci kız.
Ee?
Bizim yeni kiracımız olmuş.
Ne?
Vallahi koskoca İstanbul'da çünkü başka kiralık ev yoktu. Gelmiş bizimkini tutmuş, taşınıyorlar şu an. Abi sen gülüyorsun ama Akıncı'ya bu kadar takık bir kızla benim komşuculuk oynamam ileride bizim başımızı ağrıtabilir.
Oğlum sen niçin endişe ediyorsun ki? Koskoca Kemal Müdür senin enişten. Nergis Emiroğlu'ndan mı çekiniyorsun? Ee? Yardım etseydin bari kızcağıza.
Ettim abi ettim, merak etme.
Aferin iyi yapmışsın. Bu sefer iyice bir yakından baksaydın bari yüzüne.
Oğlum geliyor musun?
Annem geliyorum. Kapatmam lazım abi, sonra geçersin dalga.
Kapat kapat. <laughs>
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.